Özellikle ilk kırk sekiz saatte, hatta yer yer yetmiş iki saatte maalesef aksaklıklar olduğu, müdahalede gecikmeler yaşandığı ifade edildi. Biz gittiğimizde de bunlara şahit olduk. Sayın Cumhurbaşkanı da zaten bunları dile getiriyor biliyorsunuz. Bir takım aksaklıklar oldu, geç kalındı bazı noktalarda diye kendisi de ifade ediyor. Şimdi de en son ikinci hafta gittiğimizde de özellikle çadır ve konteyner ihtiyacının, seyyar tuvalet ve seyyar duş ihtiyacının ve yakacak ihtiyacının olduğunu bizler müşahede ettik. Tabii çok sayıda insan, muazzam bir alan etkilenmiş. Burada tabii çadır yetiştirilmesi, konteyner yetiştirilmesinde de aksaklıklar yaşanıyor. Şu anda aslında gıda yönünden, su yönünden, kıyafet yönünden aksaklıklar, eksiklikler giderilmiş büyük ölçüde. Ama başını sokabileceği bir çadır, bir konteyner ve ısınma için odun, kömür gibi ihtiyaçların daha çok ön plana çıktığını görüyoruz.